<laughs> Şimdi o evi yakacağım. O evi yakınca çok güzel olacak. Hemen şu evi alayım. Evet. Her şey çok güzel olacak. Hemen evi yakacağım. Anne o ses nereden geliyor? Oğlum bir şey yok. <laughs> Hemen evi yakayım. Evet şu sıralardan başlayayım. Anne iyi uykular. Tamam anneciğim sana da. Evet. Hayır yaktım koşsun. Ha yardım edin. Koş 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 koş. Yardır. Evet şöyle koşayım. Hemen Freddy'nin yanına gideyim evet. Evet. Şöyle gideyim Freddy'nin yanına da biraz konuşayım. Evet. Freddy ile konuştuktan sonra her şey değişecek. Her şey. Artık Freddy bana çok güvenecek. Evet. Evet yaktım evi Freddy. Tamam son görevin şu. Benim için ailemin yanına gidip benim ailemin yanına getireceksin. Tamam mı? Tamam. Hadi git bakalım. Evet. Hemen o eve gitmeliyim. Şöyle gideyim. <laughs> Freddy bakalım bana ne yapacak? Freddy bana bunu verirse acaba ne olacak? Acaba beni o Eren'in yanına götürüp onu öldürmemi mi isteyecek? Olabilir. O Freddy çok iyi kalpli biri. <laughs> Evet. Artık Freddy bana çok güvenecek. Bunu da yaptıktan sonra Eren'in yanına gideceğim. Evet. Buradan ne alacağımı öğrenmem lazım. Bana şuralarda bir yerde demişti. Acaba nerede? Buralarda bir yerde lazım. Evet burada. Evet. Hemen şuraya gireyim. Buradan alayım. Evet. Buradaymış. Gelebilirim. Evet. Artık buradan gitme zamanı geldi. Evet. Hemen gideyim. <coughs> Oh be öksürük tuttu. Evet şöyle gideyim. Bakalım Freddy bana ne yapacak? Bakalım bana neler yapacak? Evet.
İnşallah Freddy bana çok güzel bir şey verir. Verirse çok mutlu olacağım. Koşa koşa gideyim. <laughs> Seni arkandan çekiyorum. Sen Eren'in arkadaşısın biliyorum. Eren'i o direklikten çıkartacaksın. <laughs> Sen Eren'e kötülük yaptın. Gel buraya. Gel lan buraya. Hayır lütfen, çok korkuyorum. Eren onu yapmadan önce düşünecektin sen. Sen göreceksin. Ama Freddy ile konuşmam lazımdı. Eren'i öldürecektim. Lan. Lan oğlum seni öldüreceğim diyorum. Ne Freddy'si? Oğlum korkuyorum diyorum, korkuyorum. Oğlum gel diyorum buraya gel. Öldüreceğim diyorum seni manyak herif. Lan havalimanından kaçacağım. Oğlum ne kadar hızlı koşuyorsun lan sen. Oğlum gel diyorum lan buraya gel. Yakalayacak. Gel lan. Of öldüremedim. Kaç. Hayır. Gel buraya lan. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Oğlum yakala. Ha, yakaladım. Dur dur dur. Allah belanı vermesin. Yakal. Heh, yakalayamaz ki. Gel lan buraya. Allah belanı vermesin seni. <coughs> Neredesin lan? Evet. Nerede olduğumu bulamadım. Oğlum çık lan ortaya. Çık lan. Sen kimsin? Ben olsan sahibiyim, kullanacağım. Ama kullan kullan. Allah senin bin kere belanı vermesin. Ya bu nerede ya? Öf.